Kayıttayım, buyurun.
Nereden başlayalım?
Çok kafanı eğme.
Ee,
Çok başını eğme. Ha, tamam tamam o yeter.
ha tamam. Koltukları rahatça doldurabiliyor musunuz?
Ee, çoğu zaman evet.
Kendi cümlelerinizle kurarsınız.
Peki, e, aslında bu yola çıktığımızda beş kişiye de oynadık. Yani iki bin on yılında ilk oyunumuzu yaptığımızda beş kişiye oynadık. Çünkü insanlar buna sadece yardım gözüyle bakıyorlardı. Amaç yani e, insanların amacında şu, yani hedefi şu: on lira vereyim vicdanım rahatlasındı. E, biz bunu bir nebze açtık. Nasıl açtık? Yaptığımız veya gösterdiğimiz performanslarla bir yere getirdik artık bu işi. Ama yeterli mi? Maalesef değil. Hala insanlar on lira vererek, beş lira vererek biletimizi aldığında e, bize bir katkı sağladıklarını zannediyorlar ama inanın istediğimiz şey bu değil. İstediğimiz şey salonun bir şekilde dolmuş olması. İşte yüz milyon liraya da bilet alsalar inanın hiç umurumuzda değil. Sadece gelip seyretsinler ki seyrettikten sonra e, ne yaptığımızı onlar görsünler. Amacımız bu.
Ee, oyuncular ve oyun, e, o şeyi, onun e, güzelliğini ve zorluğunu alalım.
E, oyuncuların birçoğu altı yedi yıldır çalıştığım oyuncular. Aslında bir halk oyunları sevdasıyla çıkan bir e, oluşum bu. E, son dört yıldır da tiyatro yapıyoruz. Aslında bugün e, çok büyük bir tesadüf. Dördüncü yılımızı doldurduk. Beşinci yılımıza giriyoruz. E, oyuncularımızın tamamı Ankara'nın en ücra semtlerinde yaşayan çocuklar. E, aynı zamanda engelli çocuklar. Hem engelli hem de hayattan soyutlanmış çocuklar. E, Çin Çin Yeni Doğan Altındağ'da oturan çocuklarla bu işi yapıyoruz. Ee, sağ olsun Turgay abimiz çok, Turgay Tanülkü çok destek oldu. Ee, bir şekilde bir yola girdik. Üçüncü oyunumuz. Ee, ikinci oyunumuzda elli yedi il gezdik. Ee, şu anda da e, on dördüncü oyunumuzu oynuyoruz. Ee, sezon çok yeni başlamasına rağmen. Çok ciddi de bir aslında seyirci e, potansiyelimiz var. Veya bu oyunu izlemek isteyen birçok insan var. Ee, önümüzdeki haftada Karadeniz turnesine çıkıyoruz zaten.
Son söz. Son söz. Ne istiyorsunuz halktan, toplumdan?
Biz acınacak insanlar değiliz. Biz neler başardığımızı herkese göstermek istiyoruz. Amacımız çocukları çıkartıp saçma sapan bir şeyler gösterip bunun üzerinden para kazanmak da değil. Zaten bir derneğimiz var ama bağış da kabul etmiyoruz. Böyle oldukça kendi yağımızla kavrulan bir yeriz. İnsanlardan istediğimiz şey şu: ne olur bize e, acıyarak bakmasınlar ve lütfen bir şey yapıyorlarsa gelip ne yaptığımızı görsünler. Bunu istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Teşekkürler.